Merhaba sevgili arkadaşlar, Citroën Xsara'nın sorunlarından bahsedelim. Citroën Xsara Coupe, ilk bakışta buna biraz benziyor. Citroën markasını kaldırırsak, bu modelin arkasında hangi üreticinin olduğunu kesin olarak söylemek zor olurdu. Yani, belirgin bir tarzı yok. Bu yüzden başkalarının sizin için kafalarını çevirmesi için bir araba satın alıyorsanız, bu o değil. Rahat bir sürüş istiyorsanız, Fransızlar her zaman doğru seçim olmuştur. Citroën Xsara'ya sadece daha güçlü motorların takıldığını belirtmek gerekir, bu nedenle alt ünite Citroen'de kullandığımızdan biraz daha sert ayarlandı. Kontrol paneli temiz ve net, tek itiraz zamanla zayıflayan bireysel düğmeler. Arka koltuk aşırı konforlu değil, bu nedenle arkada 3 yetişkin oturuyorsanız omuz çarpışması kaçınılmaz. Bagaj sınıf seviyesinde ve Steen aracın altında yer alıyor, bu nedenle onsuz kalmak istemiyorsanız bir emniyet vidası almanızı öneririz. Bu kupanın iki çeşidi var: VTR ve VTS. Başlangıç için, Citroën Xsara VTR çeşidi 89 beygir gücülük birinci altıya sahip, aşırı canlı değil, ancak makyajdan sonra yeterli bir 110 beygir gücüye güçlendirilmiş. 1.8 çeşitleri de vardı. Ancak düzenli olarak bakımı yapıldığı takdirde 167 beygir gücülük 2.0 VTS'yi öneriyoruz. Bekleyebileceğiniz ortalama tüketim kurşunsuz benzin yaklaşık 8 litredir. Ancak gaza gerçekten basarsanız, iki katını bile bekleyin. Çok nadir de olsa dizel versiyonları da mevcuttur. 2.0 HDI 110 beygir gücü motor, araç kütlesiyle iyi mücadele ediyor. Fabrika verilerine göre, ortalama tüketimi dizelin sadece 4 litre üzerinde. Ve bununla birlikte Citroen'in tüm grup için tipik sorunları. Debriyaj bir dezavantajdır, süspansiyon da öyle, bu yüzden lastiklerde düzensiz aşınma olup olmadığını kontrol edin. Ayrıca araçtaki tüm elektroniklerin doğru olduğundan emin olun. Her iki modelin de, özellikle Citroën Xsara VTS'nin, sıklıkla gaz pedalına sonuna kadar basarak kullanıldığını unutmayın. Bu nedenle aracın kazara hasar görüp görmediğini kontrol edin, bu tür şehir içi trafik sıkışıklıklarında sıkça görülen bir durumdur.